doksan altı lira.
Buradan al abi.
Şunu alır mısın? Abi şundan al. Şuradan al abi.
Buradan abi.
Ya, ya bir saniye bekle.
Tamam Metin tamam.
Ya şuradan bir al. Bir saniye abi ya.
Ya.
Kolların masaya olan uzaklığı. Sesteki kararlılık. Para fazla karışık, uzun süredir cebinde taşıyor olmalı. Kart taşınmış ve yıpranmış, çok kullanıyor ve anca asgarisini ödüyor. Gözlerdeki kararlılık. Hmm.
Yalnız Alman usulü olacaktı.
Herkes kendi mi ödüyordu?
Evet, herkes kendi ödeyecek.
Öyle, öyle deseniz hocam ya. Sizin bir light ayran vardı. Sizinki açık kola mıydı? Ta, ta, salatayı kim? Siz mi yediniz hocam?
Benim o, evet.
Salata sizindi. Çay var üç tane de galiba. Hamburgerler de.